Merhaba arkadaşlar, ben Bahar. Bugün bir arkadaşımın düğününe gideceğiz. Gay bir arkadaşıma. Bunun için sizle hep birlikte hazırlanıyoruz. Öncelikle <laughs> bir şeker almak istiyorum. <laughs> Bu benim ilk videom ve hastayım, çok hastayım. <laughs> İşe makyajla başlayacağız. Bu arada kıyafetlerim ve işte takım, çantam yanımda duruyor. Bu şeker fikri kötüydü. Benim cildim bayağı kötü şu sıralar. O yüzden fondöten kullanmayı çok seviyorum. Öncelikle fondötenden başlıyoruz. Bol bol fondöten süreceğim. Fırçayla falan pek sevmiyorum. Çünkü yeterince cildime işlemiş gibi <laughs> hissettiriyor. Sanki çoğu fırçada kalıyormuş gibi hissettiriyor. Bu arada makyajda çok kötüyümdür. İyi değilimdir. <laughs> Ay. Kedilerim var evde iki tane. Onlar arada ses çıkarıyor. Bakmam lazım. Bu fondöteni seviyorum. Yani fondötenleri genel olarak seviyorum ama böyle kremmiş gibi olanları daha çok seviyorum. Evet, şimdi fondötenimizi sürdük. Ne yapsak? Fara geçelim. <laughs> Far konusunda ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok gerçekten. Ay, şu far paletini açıyorum hemen. Açamadım. Neyse, açık bir far paletinden başlayalım. Böyle bir elbise giyeceğim. Bu elbise için de, e, pembe far sürmeyi düşünüyorum. Böyle böyle pembe pembe. <laughs> Olabildiğince pembe farımızı alıyoruz. Ve sürmeye başlıyoruz. Ben böyle far sürerken hiç şey yapmıyorum hani. Ama makyajın bence şöyle bir şey var. Makyaj bütüncül bir şey. Yani parça parça da kötü olsa da iş bittiğinde bir şekilde toparlanmış oluyor. Ay, hapşırmak istiyorum. <laughs> Ay. <laughs> Korkunç. <laughs> Ay. Bir eyeliner çekmek istiyorum ama bunu siyah yapmak istemiyorum. Mavi göz kalemimle şöyle bir... Bu arada tek far kullandım. Aslında bir saniye içlerini sarıyla doldurabilirim. Sarının pigmenti biraz düşük olduğu için sevmiyorum ama heh. Şöyle hafiften bir farklılık katabiliriz. Biraz daha çok aydınlandı. <laughs> Ay. Her neyse, şimdi kaleme geçelim. Şöyle uzatalım.
Aşırı iyi oldu. <laughs> Biraz da şöyle. Of, bu biraz yukarıdan geldi. Nefret ediyorum kalemlerden. Asla birbirinin aynısı gibi olmadı ama hiç önemli değil. Çünkü dediğim gibi makyaj bütüncül bir şey. <laughs> Ay. Şunu biraz daha bastırayım. İyice berbat oldu. Olabilecek en kötü şeyi yaptım. Ama önemli değil. <laughs> Biraz rimeli. Rimeli önce şöyle yapıp sonra... Ya ben rimel sürmeyi beceremiyorum genel olarak. O yüzden rimelde hep böyle eksik kaldığımı söylüyorlar. Doğrudur, beceremiyorum. Şöyle rimeli şeyden seviyorum, böyle kalemdeki kusurları kapatıyormuş gibi hissettiriyor bana. Biraz da altlara sürelim. Hı. Okey. Şimdi burada ben herkesten farklı olarak, insanlar göz makyajını genelde fondötenden önce sürüyor. Benim biraz önce fondöten sürmem gerekiyor. Sonra göz makyajı, ardından ya burada bence yine insanlar nasıl rahat ediyorsa öyle yapmalı. Böyle bana daha temiz bir görüntü veriyormuş gibi hissettiriyor. Bir de hafif bir aydınlatıcı hissiyatı da veriyor. <laughs> Çok güzel. <laughs> Ay. Biraz şöyle, biraz da şöyle. Yani çok bir abartmadım. Normalde abartırım. Üstünden pudrayla geçeceğim için çok şey yapmıyorum. Ya öyle küçük detaylara takılmıyorum yani. Allık. <laughs> Allık abartılır. Çünkü neden? Ay, simlerim de var. Pudrayı. Ben normalde likit allık kullanıyorum bu arada ama bugün toz allık kullanacağım. Aa, bu arada şeyi unuttum. Gözlerime sim sürmeyi unuttum. Tabii ki de pembe simlerden biraz serpiştirelim. Şöyle. Simlere bayılıyorum. Artık günlük makyajımda bile simler kullanıyorum. Çünkü neden parlamayalım? Hı, abartmadım bence. Şimdi biraz allığa bakalım. Baby. Allığın fazlası makbuldür. Nasıl uçup gidecek? <laughs> Ah! Ee, az önce kedim, e, bütün telefonumu falan her şeyimi düşürdüğü için açı bir tık değişmiş olabilir. Bu arada iki kedim var. Bir tanesi üç buçuk yaşında, üç buçuk yıldır benimle. Diğeri bir buçuk yaşında, daha yeni sahiplendim. Birkaç ay oldu. Benimki biraz yaramaz. Gerçi öbürü de yaramaz ama benimki daha şımarık. Her neyse, biz allıktan devam edelim. Allah, bayılıyorum. Gerçekten dünyanın en güzel şeyi olabilir. Ve abartmayı <laughs> çok seviyorum. Ama biraz abarttım gerçekten. Neyse, uçar gider.
Tam bir pembe. <laughs> Pudram biraz ince benim. Ama önemli olan matlığı göstermesi. Şimdi ne yapacağız? Şimdi aydınlatıcı biraz sürmeyi düşünüyorum. Ben likit aydınlatıcılar kullanıyorum. Şöyle, şöyle bir tık daha ve tabii ki de burna. Sesim bazen aşağıda kalabilir, ya sesim bazen böyle azalabilir çünkü biraz ya fazla hastayım. Yakın bir zamanda ağır bir bronşit geçirdim. Biraz kendimi kötü hissediyorum hala daha. Tam iyi olmadım. Ee, <laughs> ay çok güzel oldu. <laughs> Ay, ay burada hiç ruj almamışım ben yanıma.
Been so long, why you keeping me waiting?
Okey. Ya bence fena değil. Şimdi oje sürmeme geçiyorum. Ee, elbisem az önceki olduğu gibi gösterdiğim gibi bu olacak. Çanta olarak bunu düşündüm. Bir de kolyem var. Onu da hemen gösteriyorum. Şöyle bir kolyem. Buna da uygun lila ojesi olabilir diye düşündüm. Oje sürmekten hem nefret ediyorum hem de çok seviyorum. Bir ara her gün oje değiştiriyordum. Çünkü, e, beni garip bir şekilde rahatlatıyordu. Gerçi niye garip olsun ki? <laughs> Yani insan odaklandığı zaman bir şeye ve farklı şeyler düşün, yani, e, rahatlatıyor. Zihni rahatlatıcı bir havası var. Hemen ojeleri de sürelim. Oje sürerken de artık eskisi kadar dikkat etmiyorum. Çünkü dikkat ettiğin zaman daha çok hata yaptığımı fark ettim. Yani ufak ayrıntılara dikkat etmemek gerekiyor. Hayatta da öyle. Küçük şeylere dikkat etmememiz lazım. Çünkü onların üstüne gittiğimiz zaman, e, daha da kötü hale getirebiliyoruz işleri. Bu arada lila bir oje sürüyorum. Umarım liladır <laughs> rengi. Makyajımda eksik bir şey var mı diye kontrol ediyorum. Bence gayet güzel oldu. Genel olarak saçlarımı ben böyle kullanıyorum arada. Saçlarımı çok bir ekstra bir şey yapmayı sevmiyorum. Çünkü zaten sürekli boyanıyor ve boyandığı için de inanılmaz yıpranmış durumda. O yüzden ekstra bir işlem yapmak pek sevmiyorum. Aslında şöyle de olurmuş. <laughs> Şimdilik böyle durabilir. Ojelerimin kurumasını bekliyorum hala. Şu anda kulüpte, keyfim yerinde. Aslında oje kurutucular, ben oje kurutuculara çok da inanmıyorum. <laughs> Ama kullanılabilir, denenebilir. Eğer deneyiminiz varsa ve mutluysanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Böylece ben de alabilirim. Kurudu. Çantam da burada. Hazırım, gidiyorum. Öptüm.